Bugün konuğumuz Peugeot 3008, 3008 makyajlandı. Ben de size bu makyajı geniş geniş anlattım. O makyajda da size bir söz vermiştim. Alta yorum yazın. En çok beğeni alan modelle de karşılaştırmasını yapayım demiştim Peugeot 3008'in. O anketimsi şeyde çıkan araç Ford Kuga oldu. Ford Kuga ile Hyundai Tucson çıktı aslına bakarsanız ama Hyundai Tucson yeni nesli daha piyasada olmadığı için Ford Kuga'yı karşısına çıkarmaya çalıştım. 4 haftalık istişarenin ardından Ford Otosan'ın elinde uygun bir araç olmadığı ortaya çıktı. Normal şartlarda ben karşılaştırma için bir araç isterken firmalardan karşılaştırmadaki rakibini söylemem firmalara. Ford Otosan inatla bunu sorar. Ben inatla bunu söylemem. Ama bu sefer zaten anket sonucunda açık bir şekilde ortada olduğu için rakibi de söylemiştim. Sonuç itibariyle bir nedenden ötürü araç müsait olmadığından ya da başka bir şey, her neyse o, Ford Kuga şu anda burada değil. Ben bir araç da ayarlamıştım aslına bakarsanız yine buraya getirmek için başka bir tanıdığımın aracını, ama o araçta çekim yapmaya pek müsait değilmiş, bazı ufak tefek sorunları varmış gösterge tablosuyla ilgili sanırım. O nedenle de sonuç itibariyle burada bir Ford Kuga bulunmuyor ama bu gıyabında bir Ford Kuga karşılaştırması yapmam için bir engel değil tabii ki. Bu süreçte biraz ondan da bahsederim. Ford Kuga ile arasındaki farklardan, hangisinin iyi yönleri nerelerde ağır basıyor, hangisinin zayıf yönleri var. Bunları da birazcık anlatırım. Dahası bu yanımdaki araç 1.6 litrelik benzinli motorun 180 beygir güç üreten versiyonuna sahip. Daha önce 160 beygirlik versiyonu anlatmıştım ama iki motor arasında 15 beygirden çok daha fazla farklar var. Onlardan da biraz bahsederim. Hatta yeterince uzun bir video olduğunu düşünmezsem uzatmak için de biraz belki Stellantis'ten bahsederiz. PSA grubunun yeni yapılanmasından bahsederiz. Malumunuz Fiat Chrysler grubu ile FCA ile birleşti PSA grubu ve Stellantis adında bir dev oluşturdular. Gelecekte onlar nasıl değiştirecek bu markaları? Bu modelleri nasıl değiştirecek, nasıl geliştirecek, neler bekleniyor, dünyada neler olacak, Avrupa'da neler olacak, Türkiye'de neler olacak? Biraz bunlardan bahsedelim. Dedikodu gibi olur muhtemelen ama olsun, birazcık belki bunlardan da bahsedebilirim. Yani çok uzun bir video olabilir, hepsini toparlayabilirsem belki hazırlık yapmak isteyebilirsiniz. O zaman lafı daha da fazla uzatmadan bu uzun videoya giriş yapalım. Peugeot 3008 neler sunuyor onları anlatayım size ve bütün bu bahsettiklerim üzerinde kafanızı ütülerim birazcık belki. Şimdi Peugeot 3008'in direksiyonundayız. Önce hemen şu Kuga işini aradan çıkartayım. Ondan sonra 3008'in sunduklarından bahsedeyim. Çünkü buradaki motorla, benzinli motorla Kuga'nın ürün gamında karşılaştırılacak bir motor yok. Dizel otomatikleri karşılaştırmamız lazım. Kuga ürün gamı yoğunlukla onlardan oluştuğu için. Arkadan öne doğru başlayayım. Neler var neler yok. Kuga'nın bagaj hacmi 511 litre ile 650 litre arasında açıklanıyor. Kuga 3008'den biraz daha uzun bir araç. Bunun da faydasını görüyormuş gibi gözüküyor en azından kağıt üstündeki verilerde. Bu bagaj hacmi kızaklı arka koltuklarla geliyor bu arada. 650 litrelik hacim yani kızaklı arka koltuklar en ön konumdayken diz mesafesi neredeyse hiç yokken elde ediliyor. Bir de 511 litrelik bagaj hacmi de aslında maksimum bagaj hacmi, koltuklar en arka konumdayken de 470 litre civarında bir bagaj hacmi var aslında. Yedek lastikle birlikte satın aldığınızda Ford Kuga'da arka koltuklarda normal diz mesafesi sunarken. Buradaki 3008'in bagaj hacmi ise 520 litre.
Yedek lastikle birlikte 520 litre. Bu hacim yedek lastiksiz yanlış hatırlamıyorsam 590 litre ya da 600 litre civarında bir bagaj hacmine sahip oluyor Peugeot 3008 ama Türkiye'de yedek lastikli olan bagaj hacmi açıklanıyor. Dürüst bir şekilde mi diyeyim artık, ne diyeyim. Sonuçta kullanabileceğiniz alan yani 520 litre. Peugeot 3008'de değişken zeminler geliyor her iki araçta da. 3008'de bu değişken zemini altta yerleştirebiliyorsunuz. Bütün hacmi tek parçada kullanabiliyorsunuz. Ayrıca 3008'in arka aksında torsiyon çubuğu olduğu için de düz bagaj duvarları geliyor. Daha kullanışlı bir bagaj var. Ama Kuga'da da değişkenlik özellikleri var. Kızaklı arka koltukla birlikte isterseniz daha büyük bir bagaj hacmi elde edebiliyorsunuz. Belirgin bir şekilde daha büyük bir bagaj hacmi hatta elde edebiliyorsunuz. Koltuk sırtlıklarını yatırdığınızda iki araçta da basamaksız zeminler elde edebiliyorsunuz bu arada ve ikisinde de bagaj içerisinde kollar yardımıyla koltuk sırtlıkları yatırılabiliyor. Arka koltuklara geçtiğimizde Kuga'nın diz ve baş mesafesi 3008'den biraz daha iyi. Dahası ferahlık algısı da daha iyi. Çünkü hem cam alanları daha geniş hem tavanı biraz daha düz çizgiye sahip, daha ferah, daha rahat hissettiriyor arka koltuk yolcularına Ford Kuga. 3008'in zaten herhalde en önemli zayıflığı diyeceğim ama tam olarak zayıflık da değil. Yani en kolay eleştirilebilecek yöndür belki de arka koltuklarında sunduğu alan algısı. Özellikle GT Line, GT Pack, GT şu andaki sunumlarda her neyse tavan kaplaması da siyah olursa, bütün kaplamalar da siyah olursa ve arka yan camlarda karartılmış olursa arkadaki alan hissi pek ferah olmuyor. Biraz uykunuzu getirebilir arka koltukta seyahat etmek. Genel olarak 3008'in de sunumları iyidir. Diz mesafesi, baş mesafesi güzeldir. Mesela ortada şaft tüneli olmaması da iyidir. Orta koltukta seyahat edecek yetişkinler mutlu olacaktır yani bu durumda. Kuga'da da benzer sunumlar var. Havalandırma çıkışları var. USB portları var iki araçta da. Böyle baktığınızda da arka koltuk sunumları da oldukça iyi. Kokpitlere geçtiğimizde kalite algısı yönünden 3008'in üstünlüğü var. Belirgin bir üstünlük bile diyebiliriz belki de. Yumuşak plastikler çok yaygın bir şekilde kullanılmış. Süslemeler yine cömertçe kullanılmış. Kuga'da buna karşılık evet çok kalitesiz bir kokpit yok. Güzel malzemeleri olan, güzel süslemeleri olan bir kokpit ama mesela bana kalırsa en büyük sorunu aynı kokpitin Ford Fiesta'da da sunuluyor olması, aynı kokpit yapısının. Öyle baktığınızda bence birazcık ödediğiniz parayla aldığınız şey karşılaştırması açıkta kalabiliyor. Ford Fiesta'da sunulan aynı kokpiti çok daha yüksek bir bedel karşılığında satın almak bazılarını rahatsız edebilir. Kullanışlık açısından bakacak olursak ikisinde de büyük ekranlar var mesela. Ford'un multimedya sistemindeki arayüzün çözünürlüğü ya da ekranda kullandığınız o arayüzün çözünürlüğü daha güzel. Grafikleri daha iyi tasarlanmış. Kullanım hassasiyeti konusunda, kullanım kolaylığı konusunda ikisi birbirine oldukça yakın. Ford Kuga'da mesela havalandırma kumandaları ayrı bulunuyor ama 3008'de bunun için buradaki piyano düğmelerinden menüler seçip havalandırma kumandalarına girmeniz ve bu ekran üzerinden kumanda etmeniz gerekiyor. Alıştıktan sonra çok basit bir ayar bu gerçekten de. Burada çünkü Gözünüzü yoldan ayırmadan buradaki düğmeleri bulabiliyorsunuz yerlerini öğrendikten sonra ve sadece ekran üzerinden ayarlama yapmak kalıyor ki ekranın konumu da göz hizanıza oldukça yakın olduğu için bazı havalandırma kumandalarından daha kolay bile ayarlanabiliyor diyebiliriz herhalde buradaki ekrandan yapılan ayarlar için. 3008'in üst donanımlarında 10 inçlik bir ekran satın alabiliyorsunuz ama bunun yan taraflarını kullanamıyorsunuz. Birazdan bunu detaylandırırım. Dijital gösterge tabloları konusunda Ford Kuga'nın üstünlüğü var. Grafikleri gerçekten çok çok başarılı. Arayüzleri, dönüşümleri ya da size sunduğu farklı modlar açısından bakarsanız etkileyicilik konusunda da Ford Kuga'nın dijital ekranının biraz daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Buna karşılık 3008'de dijital ekran standart olarak geliyor. Hepsinde aynı ekran gelmiyor. Üst donanımlarda daha zengin bir dijital ekran satın alabiliyorsunuz. Dijital gösterge tablosu satın alabiliyorsunuz ama yine de bazı donanıma sahip bir 3008 satın aldığınızda da dijital bir gösterge tablonuz oluyor. Ford Kuga'da ise analog göstergelerle geliyor standart donanımlar. Böyle farklılıkları var yani iç mekan konseptleri açısından ekranların çözünürlüğü ve grafiklerin seçkinliği konusunda Ford'un Peugeot'a karşı bir üstünlüğü olduğunu söyleyebiliriz. Saklama alanları konusunda 3008 biraz daha iyi. Kapı içi cebi, bardaklıklarının konumu, öndeki vites kolunun önündeki saklama alanı ve kol dayanağının altındaki devasa gözle 3008 oldukça iyi iş çıkartıyor. Kuga çok geride kalmıyor ama evet daha az eşyanızı alacak yeri var Ford Kuga'nın kokpitinin. Son olarak sürüşler motor şanzıman ikilileri açısından oldukça yakınlar. Dizel motor ve otomatik şanzıman alacaksanız birebir aynı sunumları var aslında araçların. Ford Kuga 120 beygir güç 300 Nm tork üreten 1.5 litrelik bir motorla gelirken Peugeot 3008 130 beygir güç ve 300 Nm tork üreten bir motorla geliyor. Her ikisi de 8 vitesli tork konvertörlü otomatik şanzımanla satın alınıyor. Performans ve çekiş gücü açısından çok önemli farklılıkları yok. Tüketim açısından da çok önemli farklılıkları yok. Zaten motorlar aynı kaynaktan geliyor. Bildiğiniz gibi Ford daha önce PSA'dan aldığı, Peugeot'dan aldığı daha doğrusu dizel motorları kullanıyordu. Yeni geliştirilen bu 1.5 litrelik dizel motor da o motor üzerine inşa edilmiş bir motor. Buradaki ya da 3008'de kullanılan 1.5 litrelik dizel motor da aynı motor üzerine inşa edilmiş bir motor. Sonuç itibariyle kaynakları aynı. Güç üretim karakterleri, çekiş karakterleri, tüketim karakterleri de motorların birbirlerine oldukça yakın. Sadece Kuga'nın biraz daha fazladan boş ağırlığı var. Bu boş ağırlık neticesinde de yakıt tüketiminde ufak tefek farklılıklar oluyor. Kuga biraz daha fazla yakıt tüketebiliyor. Şanzımanların çalışma karakteri ikisinde de oldukça başarılı. Kuga'nın şanzımanı bazı yerlerde tereddütler yaşayabiliyor, bazı yerlerde kararsızlıklar yaşayabiliyor. 3008'deki 8 ileri EAT8 şanzıman böyle kararsızlıklara, böyle Çelişkilere sahip değil. Sürüşün tamamına yakınında neredeyse hiçbir pürüz olmadan size yardımcı olabiliyor EAT8. Diğer sürüş konularında ben Kuga'nın sadece ST Line donanım seviyesine sahip versiyonlarını kullandım. Onlarda da spor süspansiyon var. Biraz daha sert ayarlanmış spor süspansiyon var. Sert ayarlı bir karakteri var. Bu spor süspansiyonun dinamik anlamda daha zengin tahmin edersiniz ki. Ama şöyle de bir durum var. Kuga'nın elektronik sistemi 3008'in elektronik sistemlerinden çok çok daha sıkı ayarlanmış. Çok çok daha sert müdahalelerde bulunuyor. Bu da mesela kıvraklığından alıp götürüyor Kuga'nın birazcık. Yani dar manevralar yaparsanız kaçış manevraları da olabilir bu. Ya da dinamik sürüş için dar manevralar yaparsanız onlarda da o ESP müdahalesi nedeniyle biraz tedirgin oluyorsunuz. Dahası araç aslında izinden çıkmayacakken izinden çıkabiliyor. Virajlı yollarda, biraz daha kontrollü olduğunuz virajlı yollarda dinamik karakterini ortaya çıkarmak isterseniz Ford Kuga'nın direksiyonu mesela 3008'den daha iyi ayarlanmış. Şasisi ya da gövdesi daha az hareket ediyor. Böyle baktığınızda da o virajlı yollar için Kuga daha iyi ayarlanmış diyebiliriz. Buna karşılık da konforda eksikleri var süspansiyon sisteminin. 3008'de bariz olan, en bariz olan sürüş farkı da buradan geliyor. 3008 hala bu sınıfın belki de en iyi konfor yol tutuş dengesini sunan aracı ve Kuga'ya karşı da bu durum çok fazla değişmiyor. Gerçekten çok kolay yönlendirilebilen ve buna karşılık da 19 inçlik jantlarla bile yeterince konforlu olabilen, hatta yeterinden daha fazla konforlu olabilen bir araçtan bahsediyoruz. Ses izolasyonu konusunda Kuga'nın bazı yönlerde hafif üstünlükleri var ama iki aracı arka arkaya kullandığınızda bile bu farkları hissetmeniz o kadar da kolay olmayacaktır. Genel olarak ikisi de sessiz araçlar diyebiliriz herhalde. Fiyatlar donanımlarda fiyatlar birbirlerine yakın ama mesela en üst donanıma çıktığınızda elektronik yardımcılar 3008'de standart olarak sunulurken Kuga'da 25.000 liralık bir ek paketle birlikte geliyor. Bu önemli bir handikaptır. Gerçekten de yüksek bir bedel ödüyorsunuz araca ama buna karşılık Ford Kuga'da hala ödemeniz gereken bir bedel var. Birebir eşleştirebilmek adına. Diğer donanım seviyeleri 3 aşağı 5 yukarı birbirlerine yakın. Bazı sunumlarda farklılıklar var. Dijital gösterge tablosu vesaire gibi biraz önce bahsettiğim bazı sunumlarda farklılıklar var iki araç arasında. Sonuçta bir kazanan ilan edemem burada tabii ki birebir karşılaştırmadığım için araçları ama o karşılaştırmayı Kuga'nın gıyabında tamamlamış olalım. İkisi de iddialı araçlar. Toptan sürüş konusunda 3008'in üstünlüğü var. Bagaj kullanımı ve değişkenlik konusunda Kuga'nın üstünlüğü var. Kabin konusunda 3008'in üstünlüğü var. Böyle de tamamlayabiliriz herhalde bu gıyabında karşılaştırmayı. 3008 konusuna geri dönelim. Buradaki benzinli motor neler sunuyor? 180 beygir güç, 250 Nm tork üretiyor. Bu motor 8 vitesli tork konvertörlü otomatik şanzımanla sunuluyor. Açılışta da bahsettiğim gibi 165 beygirlik bir versiyonu vardı bu motorun. Daha önce O motor biraz tutuk hissettiriyordu. Şanzımanla uyumu vesairesi gayet güzeldi. Ama çekiş gücü açısından sanki 165 beygir değil de 145-150 beygirmiş gibi hissettiriyordu. Buradaki motor öyle değil. 180 beygirin tamamını hissedebiliyorsunuz. İlk kalkıştaki canlılığı ya da otoyol hızlarındaki canlılığı gerçekten de etkileyici. Bu motorla birlikte 3008'in yüksek performansı hissettiriyor. Bunu söyleyebilirim herhalde çok rahat bir şekilde. Şanzımanla uyumu çok güzel, iyi ayarlanmış oranlara sahip. 8. vites mesela anormal şekilde uzun, tasarlanmamış. 100 km saat hızla giderken 1800 devir civarında çeviriyor 8. viteste ve 8. vitesi kullanabiliyor. Çünkü motorun torku alt devirlerden itibaren geliyor çok rahat bir şekilde. Sessizliği gerçekten etkileyici oluyor 3008'in bu motorla birlikte. Dizel motorun sesini çünkü iç mekandan duyabilirsiniz ama bu motorun sesini hızlanmalar dışında iç mekandan duyamıyorsunuz. Özellikle otoyol sürüşlerinde mesela motor sesi hiçbir şekilde iç mekana sızmıyor. Çünkü diğer sesler tarafından sızıyor ama bastırılıyor diğer sesler tarafından. Yakıt tüketimi tabii orada birazcık ibreler değişiyor. 9.4 litre 100 kilometrelik yakıt tüketimim 200 kilometrelik bir rotada ama 28 kilometre saatlik bir ortalama hızla elde etmişim. 33-34 kilometre saatlik daha gerçekçi bir ortalama hızla birlikte 8.7-8.8 litre civarlarında yakıt tüketiyor bu motor. Dizel motorla kıyaslayacak olursak dizel mi bu mu diye soracak olursanız yaklaşık olarak her 100 kilometrede bu motor 3 litre kadar daha fazla yakıt tüketiyor. Böyle hesaplayabilirsiniz. Dikkatli kullanırsanız tabii ki düşecektir ama dizeli de dikkatli kullanırsanız düşecektir. Dizeli dikkatli kullanırsanız düşüş oranı daha az olacaktır. Bu motorla 3008 dikkatli kullanırsanız düşüş oranı biraz daha fazla olabilecektir. Ama yine de 7,5 litreyle dolaşmanız pek mümkün olmaz, en azından şehir kullanımı da varsa. Şehir dışında kullanıyorsanız sadece ya da çok uzun sabit hızlı sürüşler yapıyorsanız tabii ki o civarları da test edebilirsiniz. Sabit hızlı sürüşlerde belki 7 litreleri bile görebilirsiniz. Gerçekten de dikkat ederseniz. 3008 ile ilgili durumlar böyle, zaten genel konuları Kuga kıyaslaması niyetine anlattığım için makyajla gelen yenilikleri anlatmıyorum. Çünkü makyajla ilgili zaten iki tane video çektim. Bir Halit abiyle olan video vardı, bir tek başıma çektiğim video vardı. Orada detaylı olarak bahsetmiştim. O videolara geçebilirsiniz makyajla gelen yenilikleri görmek için. Genel donanım hali de biraz önce söylediğim gibi sınıf ortalamalarında bu otomobilin öyle çok ilginç donanımları yok. Üst donanımlara çıktığınız, daha doğrusu GT donanım seviyesini satın aldığınızda otomatik fren yapabilen bir çarpışma önleme sistemi, şerit takip sistemi, adaptif hız sabitleme sistemi, dur kalk yardımcılığı, adaptif hız sabitleme sistemi ve şeridi ortalayabilen bir şerit takip asistanıyla birlikte geliyor Peugeot 3008. Diğer donanımlarda bunları satın alamıyorsunuz, diğer donanım seviyelerinde. Böyle Anlatabilirim herhalde genel konuları. O zaman sonuca bağlayacak olursak Peugeot 3008 için şöyle bir durumu var 3008'in. 3008 hala çok etkileyici bir otomobil. Muhtemelen bu sınıfta satın alınabilecek en iyi otomobillerden bir tanesi. Belki de en iyi otomobil. Sürüş konforu, performansı, çekiş gücü, motorlarının tüketimi, şanzımanları, bagajı, arka koltuğu, kokpiti tam bir paket olarak baktığınızda, donanımları tam bir paket olarak baktığınızda gerçekten etkileyici ve satın alınabilecek dediğim gibi en iyi otomobillerden bir tanesi. Fakat bu durum ilerleyen dönemde değişebilir. Neden değişsin diyecek olursanız, bir ay içerisinde, önümüzdeki bir ay içerisinde mesela yeni Hyundai Tucson satışa sunulacak. Bundan 6 ay sonra muhtemelen yeni Nissan Qashqai satışa sunulacak. Ondan sonrasında Renault Kadjar gelecek mesela yeni. Bu araçların yenilik oranları Peugeot 3008'i birazcık sıkıntıya sokabilir. Çünkü makyajda beklediğim mesela benim bazı yenilikler bu otomobile yapılmamış. Bir multimedya sistemi mesela. 10 inçlik bir ekran alıyorsunuz ama sadece 8 inçini kullanabiliyorsunuz. Bir yazılım gerekiyordu buraya. Büyük ekranla da çalışan bir yazılım gerekiyordu. O yazılımın eksikliği nedeniyle bu ekranı tam verimli bir şekilde kullanamıyorsunuz. Ayrıca çözünürlüğü ve grafikleri de birazcık zamanın gerisinde kalmış gibi hissettiriyor. Yeni otomobilleri kullandıkça mesela Volkswagen Grup'ta sunulan multimedya ekranlarını görünce insan diyor ki biraz daha iyisi yapılabiliyor. Böyle durumlar var. Ya da gösterge tablosu yine. Evet, çok güzel bir gösterge tablosu. Ben çok severim bu gösterge tablosunu. Çünkü kişiselleştirilebilir. Her şeyini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Farklı sürüş modları gerçekten işe yarar bir şekilde sunulur. Üstelik de bu gösterge tablosunda. Üstelik de makyajla birlikte bu gösterge tablosu da değiştirildi. Biraz daha siyahı, daha doygun bir ekranla değiştirildi. Gerçekten de gün ışığında mesela baktığınızda farkını hissedebiliyorsunuz eski ekrana göre. Ama yine de mesela grafiklerinin çözünürlüğü gerçekten o kadar iyi değil. Daha etkileyici grafiklere sahip olan rakipleri var. Bu ekranlar mesela multimedya sistemleri artık hayatımızın bir parçası. Ben dokunmatik ekranların çok taraftar değilim. O büyük ekran yarışının da çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Ama evet, hayatımızda bu ekranlar var. Evet, bu ekranlara para ödüyoruz. Bu ekranlar çok da pahalılar. Çok büyük, yüksek bedeller isteniyor bu ekranlar için. Ve bunun karşılığında da gerçekten de paranızın hakkını almanız gerekiyor. Artık diğer markalar buna eğilmişken Peugeot'un da buna biraz daha fazla eğilmesi gerekiyordu. Öbür taraflarda gerçekten de geliştirilecek çok fazla bir şey yoktu. Geliştirilebilecek şeyleri makyajla birlikte güzel bir şekilde elden geçirmiş. Seçkinlik algısı, kalite algısı, farklılık hissi belki de burun tasarımındaki yeniliklerle birlikte 3008'e makyajla birlikte gelenler arasında olmuş. Öyle değerlendirmek lazım. Herhalde bu ekranlar konusundan da Stellantis konusuna bağlayabilirim. 3008 ile ilgili bölümler bitti. 3008 için gelenlere teşekkür edeyim. Buradan sonra da birazcık otomotiv muhabbeti yapalım. Stellantis ne olacak, ne gidecek, bu ekranlarla alakası ne? Şöyle bir durum var. Bu tarz ekranların daha Modern, daha teknolojik, daha günü takip eden ve daha etkileyici olmasının nedenlerinden bir tanesi o grubun içerisindeki lüks üreticilerdir. Mesela bir Mercedes A serisini aldığınızda çok güzel ekranlar, çok güzel kalite algısı, ilginç sunumlar, ilginç donanımlar, isteğe bağlı da olarak sunulsa ilginç donanımlar bulabilirsiniz. Bunun nedeni çok basit bir şekilde Mercedes S serisidir. Mercedes S serisi için bu teknolojinin hepsini oluşturur, hepsini geliştirir. Sonra onları sadeleştirerek alt sınıflardaki modellere de aktarır. Bu yüzden Mercedes Mercedes'tir. Yoksa bir S serisini evet herkes üretebilir. Onun kadar başarılı olmaz belki. Ama bütün ürün gamının bu kadar kaliteli olmasının Mercedes'in, BMW'nin, Audi'nin ve Audi ile aynı grupta olan Volkswagen grupta da bu geçerli tabii ki. Böyle transferle, teknoloji transferleriyle elde edilir. İşte PSA'nın eksikliği buydu. Çünkü PSA'da bu transferler ters yönlü gerçekleşiyordu bugüne kadar. Herkes Peugeot'dan alıyordu bu teknolojileri ve Peugeot'un da sonuçta bir limiti var. Peugeot'un müşteri kitlesi belli. Peugeot'un satabileceği fiyatlar belli otomobillerini. Böyle baktığınızda da o teknolojileri ayrılacak olan Ar-Ge masrafları vesaireler de belli sınırlar içerisinde kalıyordu. PSA'nın lüks markası DS, Peugeot'dan alınmış yazılımların mesela değiştirilmiş versiyonlarını kullanıyordu bugüne kadar. Bu nedenle de Peugeot'da tersine bir transfer alamadığı için böyle şeylerle sınırlandırılmış kalıyor. Şu anda durum böyle. Bu değişiyor yavaş yavaş. DS4 tanıtıldı mesela. Yepyeni bir DS modeli, bir kompakt hatchback Mercedes A serisiyle, BMW 1 serisiyle, Audi A3'te yarışacak, onlarla mücadele edecek bir model. Mesela onunla birlikte yepyeni bir arayüz tanıtıldı. Bu kuvvetle muhtemel ilerleyen dönemde bütün PSA modellerine de gelecek. Mesela makyaja bile ihtiyacı yok. Belki bir model yılı dönüşümünde, üretiminin sonlarına doğru, yani bundan 2 yıl sonra belki 3008'e bile uygulanır bu arayüzler. Öyle baktığınızda evet, teknoloji transferi doğru yöne evrilecek gibi görünüyor ilerleyen dönemde. Stellantis ise bunu bambaşka bir çehreye büründürebilir. Çünkü Stellantis'le beraber FCA bünyesindeki, yani Fiat Chrysler bünyesindeki gerçekten lüks markalar artık bu grup sinerjisinin içine girecek. Maserati girecek, Alfa Romeo girecek. Amerika tarafında öyle çok bir lüks marka yok ama olsun. Yine de onların da farklı bakış açıları var. Bunların hepsi dahil olacak ve böylece Volkswagen grubunkine benzer bir çeşitlilikle birlikte daha enteresan sunumlara gebe olabilir Stellantis bünyesinde geliştirilen otomobiller. Muhtemelen bu otomobillerin çoğu, en azından bizim tanışacaklarımız, bugün bildiğimiz PSA altyapıları ve motor şanzıman ikililerini kullanacaktır. Yani EMP2 bu araçta kullanılan EMP2 ilerleyen dönemde mesela Chrysler'in Avrupa'da satacağı modellerde, belki Alfa Romeo'nun daha küçük modellerinde, önden çekişli modellerinde ya da Lancia'nın belki de değişik modellerinde sunulacaktır, kullanılmaya başlanacaktır bu motorlar, şanzımanlar. Böyle baktığınızda da gerçek lüks algısına sahip markaların daha fazla olacağı, daha güçlü olacağı bir gruptan bahsediyoruz. Özellikle Peugeot'un bundan çok büyük bir yarar sağlamasını ben açıkçası bekliyorum. Öbür tarafta da Fiat'ın mesela çok büyük yarar sağlamasını bekliyorum bu sinerjiden. 2010-2020 rakamlarına göre değil ama 2019 rakamlarına göre dünyanın en büyük dördüncü üreticisi olacak Stellantis. 2020 rakamları çünkü biliyorsunuz birazcık farklıydı. Farklı bir hayat yaşadık 2020'de. Dördüncü büyük üretici de demek gerçekten de önemli potansiyeli var demek. Bazı pazarlarda, hiç olmadığı pazarlarda PSA mesela var olmaya başlayacak. Kuzey Amerika pazarına girebilecek. Özellikle mesela DS için ilginç olabilir. Peugeot için yine ilginç olabilir. Belki Citroen için daha enteresan olabilir. Çünkü Citroen'in bir ünü var aslında Kuzey Amerika'da ama şu anda boşa geçiriliyor. Tarihi eski araçlarla geçirilen bir ün bu. Bu açıdan gerçekten de çok güçlü bir potansiyel oluşturabilir Stellantis bu markalara. Enteresan geçişler olacak. Mesela Peugeot'un yöneticisi Alfa Romeo'nun yöneticisi olarak atandı. Ki Peugeot'un dönüşümünde de çok önemli rol oynamıştı bu yönetici. Ve o yöneticinin bu gücü Alfa Romeo'ya aktarıldı. Alfa Romeo da demek ki bir artık teknoloji döneri olarak da işlev görebilecek ilerleyen dönemde daha farklı bütçeler kullanacak. Sonuç itibariyle premium araçların satış fiyatlarıyla, karlılıklarıyla normal markaların karlılıkları çok çok farklı. Bu tabii ki Ar-Ge yatırımlarına da yansıyan bir farklılık. Böyle baktığınızda da orada geliştirilen ya da komşuda pişen bir şekilde bu taraflarda düşecek ve ilerleyen dönemde daha farklı sunumlar görebileceğiz. Şu anda Peugeot'un konumu hiç de kötü değil ve bunu ilerleyen dönemde daha fazla süsleyebilecek, daha fazla albenili hale de getirebilecek Peugeot ve diğer PSA markaları. Şu anda bir Peugeot'un içinde olduğum için Peugeot üzerinde konuşuyorum ama Citroen'e de yarayacak bu. Opel'e de yarayacak. Opel de mesela çok önemli faydalar sağlayabilecek markalardan bir tanesi. Opel'e de yarayacak, DS'e de yarayacak mutlaka. Böyle baktığınızda da o sinerjiden çok güzel sonuçlar üretebilirler. Bakalım ne olacak, nasıl gelişecek bu durumlar. O zaman sanırım anlatabileceklerim bu kadar. Bir video 3 konu gibi oldu. Umarım sıkmamışımdır sizi bunları anlatırken. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim o zaman. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Salgından korumaya çalışın kendinizi. Bay bay.